Hayır, bekleyin lütfen, bana zarar vermeyin. Ne? Bu da kim?
Her şey istila sırasında başladı. Ailem kendilerini şehirde kapana kısılmış halde buldu ve ben küçük bir bebektim.
Pekala ufaklık, şimdi burada kal, tamam mı? Beni anlıyor musun? Ne olursa olsun bu sokaktan asla ayrılma. Lütfen ağlama küçük kızım. Söz veriyorum her şey güzel olacak. Annem başına kötü bir şey gelmesine izin vermeyecek. Söz veriyorum sana.
Tatlım, bizi buldular. Şimdi gitmemiz lazım.
Hoşça kal canım. Seni seviyorum.
Annemi dinlemekten başka yapabileceğim bir şey yoktu. O yüzden o çöplükte oturup gözlerimi sıkıca kapattım. Kollarımı kendime sardım ve korkunç o tuvalet yaratıklarının ailemin uzuvlarını koparmalarının seslerini dinlemek zorunda kaldım. Başka biriymiş gibi davranmaya başladım. Daha güçlü biriymiş gibi. En azından o çöplükten çıkıp ailemi bu sefil durumdan kurtarabilecek kadar güçlü biri. Ama ne yazık ki durum böyle değildi. Artık her şey bitmişti. Ve yapayalnızdım. Ertesi güne kadar bulunmayı bekledim. Bir grup kameraman sokağı kapatmıştı. Şehirde hayatta kalanları arıyorlardı.
Hey, şuraya bakın. Minik biri hayatta kalmış ve kafasında bir televizyon var.
Tuhaftım. Değişmiştim. Lazer ve mistik ışınlar bir şekilde D N A'mı diğerlerinin D N A'sıyla birleştirerek beni mutasyona uğrattı. O günden itibaren hoparlör ve televizyonlar bana göz kulak oldu. Birlikte çok uzun yıllar geçirdik. Kameralar ailem olmasına rağmen onları her zaman böyle görmüyordum.
Hareket, hareket, hareket.
Yeni üvey babam beni askeri akademiye kaydettirmişti. Yani beni daha yakından takip edebiliyordu. Ama onun ilgisi beni arkadaşlarımın arasında popüler yapmadı.
Güzel atış ekran kafa.
Ah! Hey, bu hiç adil değil. Çok gerideydim ve akademideki arkadaşlarıma uyum sağlamakta zorlanıyordum. Ama Speakerman bu durumun çok uzun süreceğini düşünmüyordu. Buradaki herkes benden nefret ediyor ve ben, ben o kadar kötü değilim. Ben de buradaki herkes gibi bu okula aitim.
Hey, öyle konuşma. Burada daha çok vakit geçireceksin. Sadece seni özel kılan şeyin olduğunu bulmaya çalış.
Ama ya benim özel bir yanım yoksa?
Bak kızım, herkesi özel kılan bir şey vardır. Sadece kendini yetiştirmen için arkadaşlarından daha çok çalışman ve seni özel kılan şeyi bulman gerekiyor. Beni anlıyor musun?
Onlara yetişmek için çok çalışmam gerekecekti. Ve ben de tam olarak bunu yaptım.
Faydası yok. Sen çok güçlüsün. Seni asla yenemeyeceğim işte. Boşa çabalıyorum.
O zaman belki de kendi sınırlarını zorlamalısın.
Sınırlarımı zaten zorluyorum.
Her zaman daha iyisi vardır. Vay vay vay, bayağı iyileşmişsin. Bakalım ne kadar fazlasını kaldırabilirsin. Mesela bu ve bu ve bu. Ha? Kusura bakma ufaklık ama eğitimimiz henüz bitmemiş gibi görünüyor. Duellomuzu bitirme zamanı. Ha? Bunun olmasını beklemiyordum. Hadi, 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 hadi.
Evet. Sadece bir şey kaldı.
Bana oynamayı öğretir misin?
Tamamdır, bir nişancı seç. Ben de seni koruyacağım.
Vay canına, çok
Her zaman işe yarar.
Aman tanrım, başardım. Ben kazandım. Ben yaptım. Ben başarmıştım. Akademideki her eğitimde ustalaştım. Arkadaşlarım sonunda beni sevdi. Ama bütün arkadaşlarım değil.
Hey, o hile yaptı.
Hayır, yapmadım.
Evet, yaptın. Öylece kafanı çıkarıp uçamazsın. Bu hiç adil değil. Ucube gösterisine geldiğimi hatırlamıyorum.
Neden bilmiyorum. O an yılların özlemini hissettim. Yıllardır dizginlenen öfkem yüzeye çıkıyordu. Ve sonra olabilecek en çılgınca şey oldu. Suratımı kime çevirirsem direkt olarak bana kilitleniyordu.
Neler oluyor?
Ve o an özel bir yanımı daha keşfetmiştim. Bir gücümü. Bu gerçekten çok hoşuma gitmeye başlamıştı. Büyülenmiş gibi sadece bana bakıyordu.
Bu kadar yeter.
Asker, hemen ofisime geliyorsun. Seni bir göreve göndereceğim.
Ne? Ama efendim ben daha akademiyi bile bitiremedim ki.
Yine de başka seçeneğimiz yok. Son zamanlarda düşman yeni bir teknoloji geliştirdi. Oraya gitmeli ve onların fabrikalarını yok etmelisin. Bir ekip kur. Eğer başarısız olursanız bu bizim için gerçekten çok kötü olur. Hem de çok.
Ama baba yani şey efendim ya hazır değilsem?
Hayır, öyle deme. Sen hazırsın. Hazır olduğunu biliyorum. Hey, sana bunu vermek istiyorum.
Ha, baba gerçekten mi?
Beni gururlandır genç bayan. Hepimizi gururlandır.
Bu da bizi başladığımız yere geri getiriyor. Hadi daha fazla skibidi gelmeden gidelim. Hadi.
Hanımefendi, aradığımız fabrika sadece iki blok ötede. Tek yapmamız gereken girip bombayı yerleştirip çıkmak.
Şansımız yaver giderse ana kampa geri gideriz.
İyi misin? Hey, biri bana yardım etsin lütfen.
İ- İnanamıyorum. Bu gerçekten o.
Tatlım, bizi buldular.
Hanımefendi, hanımefendi her şey yolunda mı?
What? Huh? Oh, uh.
Evet, her şey yolunda. Ben sadece bensiz devam etmelisin.
Ne? Uzak dur benden lütfen, seni tanımıyorum. Lütfen bana zarar verme. Hayır.
İnsanlara istediğin gibi acı vermeye devam edebileceğini mi sanıyordun sen ha? Ama ben öyle sanmıyorum.
Pekala, plan istediğimiz gibi işliyor. Bombayı yerleştirdim ve iki dakika zamanımız var hanımefendi.
Suratında hisset şunu. Geber. O an bir aydınlanma yaşadım. Küçük kız sadece ondan korkmuyordu. Artık benden de korkuyordu. Onu kurtardığımı sanıyordum. Ama sadece rol yapıyordum. Bir canavar gibiydim. Neye dönüşmüştüm? Ben canavar mıydım?
Hey, orada mısın, orada mısın?
Konuş benimle. Ne durumdasın?
Burada büyük bir sorun var.
Merak etme, yoldayım. Bekle. Küçük kız, benim için burada beklemeni istiyorum. Bunu yapabilir misin? Ne? Beni bırakacak mısın? Bak, sana söz veriyorum. Kötü bir şey olmayacak. Senin için geri döneceğim tatlım, tamam mı? Düşündüğün gibi canavar değilim ben. Ben kahramanım.
otuz gün boyunca videolarımıza en çok beğeni ve yorum yapan beş kişiye sürpriz hediyeler yollayacağız. Kazanan beş kişi otuz gün sonra açıklanacak. Sizin yerinizde olsam yedi yirmi dört üç yüz altmış beş gün ölene dek beğeni ve yorum yapardım.
Şu yalanı bırak da videoya geçelim.
Yalan değil. Herkes beğenip yorum yapsın. otuz gün sonra görürüz.